Fransa'nın ünlü ulusal kahramanı Napolyon Bonaparte aslında İtalyan kökenli bir aileden gelmekteydi. Hatta kendisinin bizzat İtalyan olduğuna ve çocukluğunda Fransızlardan nefret ettiğine dair çeşitli iddialar vardı. Çünkü Napolyon Korsika doğumluydu ve ünlü komutan doğduğu yıllarda bu ada İtalyanların elinden Fransızlara daha yeni geçmişti. Ünlü İngiliz bilim adamı Isaac Newton öldükten sonra özel notları arasında simya, astroloji ve gizli bilimler hakkında yazılmış binlerce sayfa not bulunmuştu. Fransa'nın simgesi olan Eyfel Kulesi'ni tasarlayan Fransız mimar Gustave Eiffel, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin simgesi olan ünlü Özgürlük Anıtı'nın da iç iskeletini meydana getirmiştir. Dünyanın en ünlü spor markalarından olan Adidas ve Puma aslında İkinci Dünya Savaşı öncesinde aynı ayakkabı atölyesini işleten fakat savaş sonrasında birbirlerine küsüp yollarını ayıran ve farklı atölyeler kurarak kıyasıya rekabet eden iki erkek kardeşe aittir. Kardeşlerden Adolf Dassler Adidas ismi altında yoluna devam etmiş, ağabeyi Rudolf Dassler ise Puma'yı kurmuştur. Her ikisinin de merkezi Almanya'nın Herzogenaurach şehridir. Alman müziğinin en büyük isimlerinden biri olan Beethoven'ın hem sağır olmasının hem davranış bozukluklarının hem de ölümünün sebebi aslında cam armonika denilen bir müzik aletiydi. Kendisinin kurşundan zehirlenerek öldüğü zaten biliniyordu. Fakat bu zehirlenmeye nehirdeki balıkların yol açtığı düşünülmüştü. Halbuki Beethoven hastalanmadan önceki dönemlerde cam armonikayla çok fazla haşır neşir olmuş ve bu alet de sağlık açısından çok tehlikeli olan kurşunlu camdan yapılmıştı. İnsanların delirmesine ve ölümüne neden olan bu alet sonradan yasaklanmış ve kurşunlu cam yerine kristal cam kullanılmaya başlanmıştır. on sekizinci yüzyılda maceraperestliği ve çapkınlığıyla ün yapan, politikadan felsefeye, casusluktan sihirbazlığa kadar elinden her iş gelen ve ismi günümüze miras kalan Casanova, hayatının son yıllarını sevilmediği bir kalede kütüphaneci olarak geçirmiş ve sessiz sedasız yaşama veda etmiştir. Antik Mısır'ın en ünlü kraliçesi Kleopatra tam dokuz dil konuşmaktaydı. Rock'n'roll'un kralı olarak tanınan Elvis Presley, lise yıllarından beri saçlarını koyu renge boyuyordu. Ama aslında sarışındı. Dünyaca ünlü dedektif Sherlock Holmes karakterinin yaratıcısı İngiliz yazar Arthur Conan Doyle aslında bir göz doktoruydu. Amerika Birleşik Devletleri'nin en ünlü başkanlarından biri olan ve suikasta kurban giden John F. Kennedy, Narnia Günlükleri kitabıyla edebiyata damgasını vuran İrlandalı yazar Clive Lewis, Cesur Yeni Dünya isimli kült kitabıyla tanınan İngiliz yazar Aldous Huxley aynı gün vefat etmişti. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olunuz. Ve son olarak videoyu beğenip sosyal medyada paylaşmayı lütfen unutmayınız.